Ay bunu da al. <laughs> Kararmadan götür ver birine. Mahallende vardır dengin bir varoş gülü.
O zaman noktayı da ben koyayım. Sessiz ol ve sadece izle. Sıra sende.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz...
İnsan telefonunu unutur. Cüzdanını ne bileyim ceketini falan unutur da. Denizin ortasında da sevgilisini unutmaz. Ne diyorsun oğlum sen ne? Söyle. Ne diyorsun lan? Ne? Ne? Arap, Vefa. Bakın bakayım arkadaşım başka bir emaneti kalmış mı bizde?
Oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı boşumuz.
Oğlum ilk kim başlattı kavgayı?
Ben başlattım. Yalan mı oğlum? Ne bakıyorsunuz? Ben ilgilendim hocam hepsiyle. Tek tek ben dövdüm hepsini.
Dördünü tek başına sen dövdün öyle mi oğlum? Süper kahraman mısın sen? Ne gülüyorsun oğlum?
Leşmeye değecek bu inat. E hadi göster yüreğin varsa. Nefesini tut. Son sözlerini de yut. Öldürmez seni aşk.
Hazırlan da gidelim.
E, hazırım ben zaten.
Bahane bu yüzden herkes bizden uzakta. Sorun mahalle gedo ve savaş. Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş? Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca birimiz kurşun. Birimiz masumuz birimiz suçlu. Dirimiz sorun ölümüz kuşku. Onlar için hala yaşlı bir kurt.
Gönlüme sattım içimde volkan. Çekilsin aradan aşktan korkan. Saklamaz beni öteden beri
دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب يا عيني دمعك ما جاب. دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب.
Sen kıt mısın? Anlamıyor musun? Vefa senin arkadaşına hiçbir şey yapmadı. Senin arkadaşın bir yalancı. Sen ne diyorsun ya?
Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim tan.